Bunlardan dolayı çok büyük problemler çıktı. Bize de gelecek...
Hedge fon bu yani.
Efendim?
Hedge fon bu.
Hedge fon bu. Yani siz paranızı veriyorsunuz. Genellikle 50-60 kişi, 100 kişi, belki 200 kişi yönetiyorsunuz. Yönetiliyor para. 6 ayda bir çıkma ya da girme kararı alıyorsunuz. 6 ayda bir bu kararınızı bildiriyorsunuz. Siz bakıyorsunuz ki adam kötü yönetiyor. Tutuyorsunuz, onun fonundan alıyorsunuz, başkasının fonuna yatırıyorsunuz. Amerika'da çok gelişmiş bir şey bu. Hatta bu konuda bir kitap var, Hedge Cambazları diye. Çok ayrıntılı olarak görüyorsunuz. Burada yalnız Fatih Bey özellikle vurgulamak istediğimiz şey, Kasım 15 itibariyle fondan çıkmak isteyenler son emirlerini verdiler. Yani bu geçen Kasım ayı.
Evet, bence şimdi gelin bu hedge fonlarla ilgili merakla beklenen soruların yanıtlarını, çünkü o da dünya ekonomisini son derece olumsuz etkileyecek anladığım kadarıyla. Reklam arasından sonra konuşalım.
Tamam.
Efendim bu arada Hamburg'dan da işler acısı bir dram var. İlerleyen dakikalarda reklam arasından sonra onu da ekranlarınıza getireceğiz. Görme özürlü olan bir babanın evlat acısı dramı ki gerçekten hepimizi çok derinden etkiledi. Ama bir reklam aramız var. Bu reklam arasından sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız efendim.